9 Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü bugün. Malumunuz sigara çok yaygın olarak toplumda kullanılan bir madde. Türkiye'de 14,5 milyona yakın yetişkinin kullandığı bir madde. Yaklaşık dünyada her gün 19.100 kişi sigara kaynaklı vefatlar oluyor. Dünyada bir yılda 7 milyon insan sigara kaynaklı vefat ediyor. Türkiye'de de yılda 81 bin kişi sigara kaynaklı vefat ediyor. Onun için bu bağımlılık, sigara bağımlılığı toplumun önemli bir problemi ve yaygın olarak gençlerimizde de bu bağımlılık artmaktadır. Bunlar küresel şirketlerin, yani bir sigara şirketinin dünyada yıllık kazancı 700 milyar dolar. Bu kadar büyük bir sermayeyi yöneten güçlerin bu madde üzerinde, sigara üzerinde ciddi reklamları da oluyor. Toplum bunlar üzerinden yönlendiriliyor. Tabii bir sigarada yaklaşık 4000 madde, yani nikotin ve kimyasal madde var. Bunun 50 tanesi kanserojen içerik içeriyor. Ve bu kanserojen içerikler de doğal olarak insanın fiziksel ve biyolojik olarak zarar veriyor. Ve bunun yanında sigara içene zarar verdiği gibi sigaranın pasif içiciliğinde de topluma bir zarar veriyor. Hem içen zarar görüyor, hem etrafındaki içmeyenler de zarar görüyor. Böyle bir sigaranın böyle bir zararlı durumu da var yani. Pasif içicilik üzerinde de durmak lazım. Çünkü bir sigara 12 dakikada tüketiliyor. Bir kişi bir sigarayı yaktığı zaman 12 dakikada tüketiyor. 12 dakikada tükettiği sigaranın yaklaşık 30 saniyesini içine çekiyor. 11,5 dakikada o sigaranın dumanı etrafa yayılıyor. Ve bu sigaranın dumanı etrafa yayılırken yayılan duman 3 kat içenden daha fazla zarar veriyor. Yani düşünün, sigara içenle birlikte içmeyen o dumandan 3 kat etkileniyor. Böyle bir Zararlı bir durumu var. Pasif içiciliğin de toplum üzerinde topluma çok büyük bir zararı var. Çocuklara çok büyük zararı var. Doğal olarak buna bağlı hastalıklar ortaya çıkıyor. Fiziksel olarak, biyolojik olarak nedir? İşte kalp rahatsızlıkları, damar rahatsızlıkları, bronşit, akciğer, ondan sonra kanser, boğaz kanseri, dudak kanseri, ağız kanseri, bu tür zararlı durumlar da ortaya çıkıyor. Onun için sigara toplumda çok yaygın olarak yayılan bir bağımlılık türüdür ve aşırı bir zararlı yapısı da vardır. Diğer bağımlılıklara da altyapı oluşturan bir bağımlılık türüdür sigara yani. Nefes darlığı yapıyor. Günlük hayatınızda merdiven çıkma, yürüyüş, koşma anında bu tür rahat hareket etmemelerinize sebep oluyor. Dediğimiz gibi diğer kanser vakalarını ortaya çıkartıyor. Damar rahatsızlıklarını çıkartıyor, kalp rahatsızlıklarını çıkartıyor, akciğer rahatsızlıkları, bronşit, astım gibi rahatsızlıklar ortaya çıkabiliyor. Yani sigarayı bırakmak isteyen bir birey özellikle öncelikle kendisinin buna niyetlenmesi lazım. Niyetlendikten sonra bizim YEDAM denilen Yeşilay Danışmanlık Merkezimiz 115 denilen dahili hattımızdan arayıp ücretsiz olarak yararlanabiliyorlar. Psikolojik tedavi görebiliyorlar. Tamamen gizlilik esasıyla, tamamen ücretsiz bir şekilde 115'imizi arayarak ben sigarayı bırakmak istiyorum, ben bağımlıyım dedikten sonra bizim psikologlarımız, oradaki uzman kişilerimiz kendilerine yardımcı oluyor. Biz de önleyici çalışmalar yapıyoruz. Onun yanında işte YEDAM dediğimiz 115'te de tedavi edici çalışmalar yapıyoruz. Önleyici çalışmalar ne? İşte bugün mesela 9 Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü. Bugün bizim okulda etkinliğimiz olacak. Çocuklara sigaranın zararlarını anlatacağız ve bununla birlikte çocuklarımız ailelerinde sigara kullananlara biz zarf, kağıt vereceğiz, kalem vereceğiz. Sigarayı bırakan ailesinde birileri, sigarayı içen birileri var ise onlara mektup yazacak. İşte o mektupları alıp çocuklara ailesindeki ferde hediye edecek. İşte bakın, o metni okuyacak. Onun dışında 13 ilçede yaş grubuna göre tütün bağımlılığıyla ilgili bizim uzman kişilerimiz, uygulayıcılarımız, formatörlerimiz okullarda eğitim seminerleri yapıyorlar, önleyici çalışmalar yapıyorlar, farkındalıklar oluşturuyorlar. Yani Yeşilay olarak sahadayız.
Tek sigara bağımlılığı değil, 5 başlıktaki bağımlılıkla mücadelemiz var. Bunlar işte başta sigara, tütün, alkol, kumar, madde ve teknoloji bağımlılığı. Yeşilay sahada tüm yaklaşık 800 gönüllümüz, yaklaşık 70 tane uygulayıcı eğitmenimizle sahadayız. 150, 153 üyemizle ne yapmaya çalışıyoruz? Bu 5 başlıktaki bağımlılıklar üzerinde farkındalık oluşturup önleyici çalışmalar, tedavi ediciye yönlendirme çalışmaları yapıyoruz. Yaş olarak düşük seviyelere geliyor. Ama Türkiye'de yaklaşık 14 milyon 500 bin kişi yetişkin sigara kullandığı söyleniyor yani. Sigara diğer bağımlılıkların bir altyapısı oluşturuyor, bir basamağını oluşturuyor. Onun için bahsettiğimiz gibi içinde 4000 tane kimyasal maddenin ve nikotinin bir arada olduğu bir madde ve 50 maddenin içeriğinde de kanserojen madde olduğu, katran olduğu söyleniyor. Tabii ki bu büyük bir tehlike. Çocuklarımız için, gençlerimiz için, insanlık için büyük bir tehlike. Onun için bugün Dünya Sigarayı Bırakma Günü tüm halkımıza, tüm yetişkinlerimize, kullanan gençlerimize buradan sesleniyoruz. Bu sigara insanın hayatını yavaş yavaş bitiren bir tehlikedir. Onun için bu alışkanlıklardan lütfen uzaklaşsınlar. 115 denilen YEDAM'ımıza başvurmalarını rica ediyoruz. Sizin aracılığınızla ayrıca Urfa Fanatik'in böyle bir günde duyarlılık gösterip bizimle röportaj yapmasından dolayı da.